Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle hem yetişkinler hem de küçük bebeklerimiz ya da çocuklarımız için örebileceğimiz kolay bir saç bandıyla birlikte olacağız. Bandımızı ilk önce zincirimizi çekerek başlayacağız. Zincirimizi çektikten sonra şuradaki görmüş olduğumuz trabzanlarımızı örerek ilerleyeceğiz. Yani buradaki görmüş olduğunuz yuvarlağın önce bir yarısını bitireceğiz tamamen. Ne kadar öreceksek tamamını bitireceğiz yarısını. En sona geldiğimiz zaman köşeden bir bütün halinde diğer yarısını da döndürerek öreceğiz. Arada sık iğnelerimiz var. Bakınız, bir sık iğnemiz ve altı tane trabzanlarımızı örerek şöyle yuvarlak yuvarlak güzel e, şekile vereceğiz ve bandanamızı tamamlayacağız. Sonrasında ise bağlamak için zincir çektim ben. E, dilerseniz kurdeleler kullanabilirsiniz. Kurdele şöyle şu kısma görünmeyecek bir şekilde her iki kenarına da işleyerek takabilirsiniz. Ya da daha uzun örerek arka kısmını bir tanesini şöyle bir ilik zincirimizden küçük basit bir ilik çalışıp, yani yine aynı buradan başlayıp şu kısma batıp şöyle bir ilik yapıp karşı tarafa da yassı bir düğme şeklinde e, yaparak da kullanabilirsiniz. Yani tüm olarak da çepeçevre örerek e, değişik formlarda kullanabilirsiniz. Ya da e, yine şöyle ilik gibi yapıp yuvarlak saç lastiklerinden bir tanesini bu tarafa, diğerini de bu tarafa geçirip arayı şöyle geçirip, yani şu şekilde kullanıp bağlayabilirsiniz. Yani çok çeşitli alternatiflerle bu bandımızı tamamlayabilirsiniz. Evet, bu haliyle ben sizlere anlatmak istiyorum. Hemen kolay gelsin diyerek bu güzel çalışmamıza geçelim. Kolay gelsin. Saç bandımızı örmek için yaklaşık şöyle yirmi yirmi beş santim kadar zincirimi çektim. Ebruli ipimi kullanıyorum ve hemen örmeye başlıyorum. Burada zincir sayısı önemli değil. İstediğiniz büyüklükte örebileceğiniz için küçük başı üzerinde kullanmak istiyorsanız daha kısa zincirler, tamamen yani kulakların arkasına kadar inmesini istiyorsanız daha büyük zincirler çekebilirsiniz. Şimdi ilk modelimizi koymaya başlayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincir içerisine geliyorum ve başlıyorum. bir, iki. Bakın iki defa da çektim. Dördüncü zincir içerisinde ve yeniden aynı yere giriyorum. bir, iki. Zincirimizi şöyle bakın, iki tane trabzanımız oldu. Zincirimizi saymazsak.
Üçüncü trabzanımı örüyorum. Aynı yere dördüncü trabzanımı örüyorum. Tığın başını doluyorum. Beşinci trabzanımı örüyorum. Aynı yere bakın, hepsini aynı yere ördüm. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncı ve son trabzanımı da aynı yuva içerisine örüyorum. Ve buradan zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincirin içerisine gelerek batıyorum. altı tane ördüm. Üçüncü zincirin içerisine girdim. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üçüncü zincir içerisine girerek trabzanımı örmeye başlıyorum. bir, altı tane trabzan öreceğiz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzanımızı ördük. altıncı trabzanımdan sonra bir, iki, üçüncü zincir içerisine girerek batıyorum bir tane sık iğne ile. Şöyle görelim. Ve tekrar tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincir içerisine başını dolamış olduğum tığımı batırarak altı tane aynı yere trabzanımı örüyorum. üç, dört, beş ve altı. altıncı trabzanımı tamamladım. Ve sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye bir sık iğne. Tekrar tığımın başını doluyorum. bir, iki, üçüncüye altı tane trabzanımı örüyorum ve zincirimiz, çekmiş olduğumuz zincirimiz tamam olana kadar altı tane trabzanımızı örüyoruz. Üçer, e, üçüncü zincire batıp önce sık iğnemizi, sonra üçüncü zincire tekrar batıp altı tane trabzanımızı örerek sıramızı tamamlıyoruz. Örmüş olduğum zincirlerin tamamını trabzanlarımla doldurdum. Altışar altışar trabzanımı ördüm. Şimdi en son bakın sık iğnemi şu kısma battım. Ve sondaki zincirime yine altı tane trabzanımı örüyorum en son bitişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı trabzanımı ördüm. Burası başlangıç olduğu için ve diğer taraflarda öreceğimiz için hemen bir altı tane daha trabzanımı buraya örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yani toplamda bu uçta on iki tane trabzanımız oldu. Ve araya batıyorum. Yine bunun bakın tam karşılığındaki yere gelerek sık iğnemi örüyorum. Ve diğer buradaki bakınız altı tane trabzanımın olduğu yere yeniden altı trabzan daha örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bu görmüş olduğunuz ip zincirimizden dönen ipimizi de hemen keseyim ki gözümüze çarpmasın daha fazla. Ve sık iğnemi battığım yerdeyim. Bakın sık iğnemi battığım yere de gelip yine sık iğne olarak batıyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. altı trabzanımın olduğu yere altı tane trabzanımı örüyorum. Yani karşılıklı sık iğnemin olduğu yerlere sık iğne, trabzanımın olduğu yerlere ise trabzanımı örüyorum. dört olmuş. beş ve altı. Sık iğnemin tam karşısına. Böyle bakınız altı altı karşılıklı örerek sona doğru gelelim. Karşılıklı trabzanlarımızı örerek sona kadar geldim. Şimdi en sonu yine birlikte çalışalım. Önce sık iğnemin tam karşılığına gelen yere sık iğnemi batıyorum. Ve başlangıç yerimize altı tane trabzanımızı örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncı trabzanımı ördükten sonra başlangıcı, bakın başlangıçtaki zincirimin bulunduğu yere giriyorum. İlmeğimi arasından geçiriyorum ve şöyle başımın üzerinde, yani çocuğumuzun başının üzerinde böyle kulaklarının arkasına birazcık geçecek şekilde ördüğümüz için zincir bağ çalışıyorum. Ve yeterli ölçü olana kadar şöyle rahat rahat zincirlerimi çekiyorum. Evet, yeterli. Kesiyorum ve sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra bu yine kalan ipimi de buradan şöyle alıyorum. Burayı sıkıştırmayı unutmayalım. Diğer tarafa geçiyorum. Diğer ucumuzun bağlama yerini de çalışmak için hazırız. Tam ortalıyorum. İpimi alıyorum. Sabitleniyorum. Bir defa daha girip sabitlenelim ve sonrasında zincirimi çekmeye başlıyorum.
Diğer tarafta çektiğim zincirle ister birebir ister bir tanesini biraz uzun, birini diğer kısada, yani biraz kısa da çalışabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Şu şekilde sıkıştırıyorum ve bu kısa ipi kesiyorum. Şuradan sonradan başlamış olduğum ipimi çeviriyorum. Trabzanımı battığım yerden şöyle uzaklaşarak alta gizleme işlemimi yapıyorum. Güzelce gizledikten sonra şöyle kalan küçük parçalarımızı da şu şekilde temizleyebiliriz. Evet, çalışmamızı bu şekilde tamamladık. Önce bir yarısını, sonra diğer yarısını ördük ve saç bandımız kullanıma hazır oldu. İsterseniz düz renkli iplerle de bu çalışmamızı yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni çalışmalarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.